Merhaba gençler, kazanım yüz on sekiz birinci soru. Şimdi bu bir kare olduğuna göre bir kenar uzunluğumuz yirmi, o halde burası da yirmi olacaktır. Buradaki dik üçgenden dolayı da e, üç çarpı beş, bu dört çarpı beş, burası da beş çarpı beş olacaktır. Yani x eşittir yirmi beş bulunur. Bu sorumuza baktığımızda yine bir karemiz var. Bize x uzunluğu soruluyor. Buradan şu şekilde bir dik üçgen oluşturmaya çalışırsak şu uzunluğumuz iki olacak. Şurası altı. Ee, Pisagor'dan e, şuraya K der diyecek olursak E K uzunluğunu bulalım hemen. Ne olur? dokuz, beş, kırk beş, otuz altı çıkardığımızda dokuz, şurası üç bulunur. Toplam uzunluğumuz altı olduğuna göre, şurası altı olduğuna göre x eşittir bir elde edilir. Evet, bu sorumuza da baktığımızda x soruluyor. Bir karemiz var. Burası dik. Ee, şuraya a diyecek olursak a kare artı dördün karesi eşittir karekök kırk birin karesi. Buradan a kare eşittir ee, kırk bir eksi on altıdan yirmi beş, a da beş çıkar. Yani karenin bir kenarı beş. O zaman burası bir olur. Burası beş olur. X kare eşittir birin karesi artı beşin karesinden x kare eşittir yirmi altı. X de buradan karekök yirmi altı bulunur. Hoşçakalın.